İnşallah yetişir buraya o.
Yetişmez. Yok yok yapma.
Sezer sıkabildiğin kadar. Geçerse çıkar o.
Aşağı yine giren çocuğun biri.
Sonu. Sonu.
Tabii zincir parçası gibi bir şey. Ya da başka bir halat.
Başka halat yok. Bir tane
O anlamın
Biraz daha çevirin bakalım. Şöyle. Orada da. Araçta olmaz abi.
Al bak
Araçta daha olacak veya şey olacak.
Bir tane üç tane yapmak
Ee, yapsak da
En azından bir şey yapar.
E, yapar.
Haber, haber, haberci
yapar. Dur şimdi. Şöyle yapacağız. Şunu şeyi çizin oradan arkadaşlar. Savcının gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Dokunamıyoruz biz bu işe.
Geliyor mu? Bizim o yiyiciler geliyor da savcı da çıkmış da tek dakikaya burada olur. Hmm. Aynen.
Ha bundan çıkarsın.
Yok. Nasıl oldu olay?
Hocam olay burada yangın bölgesi. Arazör geliyor, yangından geçerken de işte boş toprağa geliyor. Boş toprağa gelmesi sonucu da araç şarampolden aşağı yuvarlanıyor.
Evet.
İçinde, Daha sonrası vatandaşın biri şehit oluyor.
Daha sonra?
Yangın işçisinin. Köylümüzden bir tane yaralı var. Toplamda üç yaralı. Olay bu şekilde. Duyduk, olay yerine geldik. Arazör kaza yerine geldiğimizde yaralılar vardı. Yaralıları ambulanslara çıkardık. Sarp bir arazi. Yani Allah yaralılarımıza şifalar versin.